Benim kardeşim var, bana diyor ki Kur'an-ı Kerim bir uydurmadır diyor. Buna ne dersiniz? Evet. Tabii sizin huzurumda olmanız olmasaydı, evet, size karşı hani nazikane bir tavrım, meseleleri nazikane takdimim var. Mescidinde bir nezaketi var. İnşallah bu meclis-i aliye, ruhaniyeti nebeviye hazır olmuştur. Bazıları öyle görüyorlar. Eğer bütün hürmet duyacağım bu faktörler, bu sebepler olmasaydı, bu suale hiçbir şey demeden diyecektim ki siz buna ne diyorsunuz ha diyeceğim. Buna ben bir hamakat, bir şenaat, bir de denaat diyorum. Siz yine demedim, kabul edin. Kur'an-ı Kerim'e böyle diyen kimseler evvela şunu söyleyeyim, hiç Kur'an okumamışlardır. Hani biraz da çığırtkanca bir eda, bir hava ile minberde bangır bangır bağırırken, Kur'an-ı Kerim hakkında söz söylemek için bir insanın Kur'an-ı Kerim'i okumuş, tetkik etmiş olması lazım geldiği hususu üzerinde durdum. Mesela bir tanesi kalksa dese ki boş verin şu kimyanın kanunlarını, sodyum klor falan şey oluyormuş, palavranın ta kendi. Oksijen, hidrojen, su oluyormuş, palavranın ta kendisi. Newton yer çekimi demiş, Einstein hayız çekimi demiş, palavranın ta kendisi. Atsa tutsa dersiniz ki arkadaş bağışlayın, küstahlık yapma. Sen acaba Einstein'ı okudun mu? Newton'u okudun mu? Çekim nedir evvela onu tarif edebilir misin bana? Sen oksijen, hidrojen nedir evvela bunların kaçar elektronu, kaçar protonu var biliyor musun bunu? Böyle atıp tutarken. Bilmiyorum diyecek, o zaman senin yaptığın şey cehaletin izharıdır. E niçin aynı şeyi demiyoruz buna? Sen şu kelam-ı ilahi, ifadeyi muhkem, kanunu ahkem, emin bir melekle tertemiz bir kalbe gelen, o kalp, o kafa ki kendisine vahyi gelmeden evvel dahi halk karşısında el pençe divan duruyordu. O ise kendisine gelen emirler karşısında el pençe divan durdu. Büyüklük ayrı bir büyüklük karşısında kemerbeste ubudiyet içine girdi. Sen bu Kur'an-ı Kerim'de ne kadar şey okudun? En azından ona af buyurun, küstahlığını hatırlatmak lazım. Saniyen binlerce batılı mütehassıs bugün neşredilen eserlerde görüyoruz. Bismarck'tan Carlyle'a kadar alın. Biri diyor ki efendim ya Muhammed sana muasır bir varlık olamadığımdan dolayı müteessirim. Huzuru mehabetinde kemal ihtiramla eğilirim. Kur'an'ı sana mal etmek müsbet ilimleri efendim zıtlıkla, tenakuzla ifade etmek demektir. Biri diyor ben Kur'an'ı baştan aşağıya tetkik ettim, beşer kelamı olmasını farz etmek mümkün değil. Öbürü diyor ki falan kitap şöyle filan kitap öyle ama Kur'an bütün bunlardan mualladır diyor.
Kur'an'ın bir tek kelimesini, cümlesini dahi insana mal etmek, beşere mal etmek mümkün değildir diyor. Yani batıda birlik kuranlar, ilim vaz eden kimseler bunu söylüyorlar. Hususiyle bir mecmuada, yakında bir mecmuada gençlerin çoğu bilir. Batılı iyi bir düşünür. Tevrat, İncil, Zebur ve bunların karşısında Kur'an mukayesesini yaparken Kur'an'ı arşı hüviyetiyle, arş-ı azama layık debdebe ve ihtişamıyla öyle takdim ediyor ki, onu o vaziyetiyle beşer kelamı farz etmek, beşerle hayvanı tefrik edemeyen bir kısım behaimin hassası olabilir. Salisen, biz bugün pozitif ilimlerle Kur'an'ın ahkem ve muhkem bir kısım kaziyelerini karşılaştırdığımızda görüyoruz ki, yüz seneden beri laboratuvarlarda çalışma neticesinde elde edilen ilim adına muhkem kaziyeler, yani Frenkçe ifadesiyle pozitif şeyler, ancak Kur'an'ın yanına emekliye emekliye varabilmişler. İlim az palazlandı, ben artık bir varlığım, yürüyebilirim dediği yerde kendisini Kur'an'a yakın görmektedir. Ve Kur'an'a ait bahisleri sizin huzurunuza getirirken arz ettim bunu. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin anne karnında ceninin nasıl teşekkül ettiğini bilmesi mümkün mü on dört asır evvel? Röntgen şuağı mı vardı? Kaçıncı hafta nasıl olacağı, sonra kaçıncı hafta nasıl olacağını bilsin. Yağmurun nasıl teşekkül edeceğini bilmesine imkan var mıydı? Belki buharlaşmanın ne demek olduğu bilinmiyordu. Ama sarahatı Kur'an yağmurun nasıl teşekkül ettiğini, nasıl yağdığını apaçık anlatıyor. Canlının karnında, içinde, iç aleminde sütün nasıl teşekkül ettiğini, iki defa nasıl tasfiyeye tabi tutulduğunu, uğradığı kuddelerle, iki çeşit kuddelerle nasıl süt haline geldiğini Efendimizin görüp bilmesine imkan var mıydı? Kur'an anlatıyor bunları. Sarih olarak anlatıyor. Keyfiyet ve buğutları ne olursa olsun mekan genişlemesini Efendimizin görmesi mümkün müydü? Atom fiziği hakkında söz söylemesi mümkün müydü? Ama bütün bunları Kur'an adeta destan anlatır gibi anlatıyor. Ve yeri geldiğinde bunları size getirdik, getirdiler, getiriyorlar, getirecekler, daha vazıyla karşınıza çıkacaklar. Bütün bunlara göz kapamak, görmemezlikten gelmek, körlerin, sağırların, dilsizlerin işidir. Summun, bukmun, umyun, fehum la yerciun. Ve Kur'an bir yerde bunlara behaimdir. Yani dört ayaklı mahluk. Tetkiksiz, tefekkürsüz, araştırmadan hüküm kesen, biçen, iyidir kötüdür hükmünü veren behaim diyor bunlara. Görmezler, duymazlar, işitmezler, hissetmezler, kalpsizdirler diyor. Ve bunlar hakkında verilen hükmü de anlatıyor. İnnellezîne keferû sevâun aleyhim enzertehum em lem tunzirhum lâ yu'minûn. Hatamallahu alâ kulûbihim ve alâ sem'ihim ve alâ absârihim gışâve ve lehum azâbun azîm.
Anlatırız biz meseleleri. Dinlemezlerse deriz ki Allah seni mühürlemiş, mümkün değil sana bir şey anlatmak.